Valla sevgili seyirciler, çok mesaj geldi ama gezmekten sorulara, mesajlara cevap şey yapamadık ama bazı edepsiz, terbiyesiz mesajlar beni çeker. Herifin biri yazmış. Bu üsluba tahammül edemiyorum. Tamam bilginiz var, saygı duyuyorum. Bu denli medya şövalye, medya şövalye ne demekse yavşaklığa gerek yok. Yavşak sensin evladım. Ne terbiyesizlik, serserilik bu ya. Medya şov ne demek, ne biliyorsun? Ulan salak. İlk defa Türkiye tarihinde ilk defa böyle bir sergi oldu diyorum. O beyinsiz kafana birazcık bilgi girsin. Şuna bakın.
Cumhuriyet tarihinin bütün önemli belgeleri
O belgeler nice insanlara erişmeli, lütfen nazik olun. Alıp bilmem ne mi yaptım belgeyi? Lan onların çoğunu ben yayınladım zaten. İlk defa. Bak kardeşim, bana belge öğretmeyin. Hiçbir şeyde ben tevazu yapma, e, ukalalık etmem ama belge konusunda tevazu etmem. Türkiye'de en çok belge yayınlardan, yayınlayanlardan biri benim. Belge nasıl tutulur, nasıl şey yapılır? Sizlerden kat kat iyi bilirim. Hayatında belge görmemiş, dedesinin eski Türkçe nüfus kağıdını bile sahip olmamış herifler bana belge dersi veriyor burada. Yuh! Kardeşim, kağıt organik maddedir, elle tutulur. Ha, çok eskidir, yıpranmıştır, birkaç yüz seneliktir, parça parçadır. Şurada örneği var, göstereyim. Onu ele alamazsınız artık. Elinize alınmaz çünkü dağılır. Bir, e, mahfazanın içerisinde, özellikle asitsiz kağıt mahfazanın içinde muhafaza edersiniz. Ama ya şu kağıdı veya gördüğünüz misak-ı milliyi niye elimize almayalım? Bir de e, bazı seyircilerimiz, e, arkadaşlar haber verdiler. E, bu programı seyredip biz de gidip elimize alabilecek miyiz onları demişler. <laughs> Zor alırsınız. Ya sizlere tanıtalım diye gösteriyoruz bunları. Abuk sabuk yani terbiyesizce şey.